Yarını olaysız atlatırsak, bir taşkınlık yapmadan doğru düzgün adamın teklifini değerlendirmeme yardımcı olursan, akşama belki bir düşünürüz.
Güzeliz, çok güzeliz, birbirimizi keseriz. Balık burcu kalbinden kopan biz değil miyiz?
Ferit. Hocan ne diyor?
O istemiyor.
İstemiyor. Aferin. Aferin kız. Aferin. Hocan istemiyor, ona rağmen gelip bana danışın. Aferin. Ha şöyle ya. Hep böyle olasınız. Bak görmek istediğim hareketler bunlar.
Akşama belki bir düşünürüz.
Yarın akşam hem de. Tamam. Anlaştık. Heyecanlandım.
En büyük aşksın, sonra kuşum cennete kalsın. Zaten ölmüşüm sensiz, bu nasıl aşktır?
Eğer anlaşırsanız sana özel bir seri çıkartmak istiyorlar.
Seyrancığım, bu konular senin öyle kendi başına karar vereceğin konular değil. Doğrudan beni ilgilendiren bir konu değil mi bu? Ayrıca önceliğiniz aile ise çok güzel sonuçları olacak belki de aile için.
Şu zamana kadar sana ya da bana gelirdi böyle teklifler. Ne oldu? Gelmedi. Gelinimin arkasındayım.
Şura iki bavul Fendi Berlin Kudam. Verdim coşkuyu her şarkıda. Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz.
Bu iş olmayacak. Okey?
Bak bu iş olur ya da olmaz henüz bilmiyorum. Ama ben yarın o adamı dinlemeye gideceğim Ferit. Okey? Eğer istiyorsan gelirsin. İstemiyorsan da bana mani olamazsın. Okey?
Senin soyadın Korhan olmasa Defne'nin de Efe'nin de umurunda olmaz.
Unutmak istiyorum ama kalbim izin vermiyor. Ne kadar sevsem de kader bizi engelliyor.
Hayırdır Genco? Nereye gidiyorsunuz?
Hayırdır Genco?
Baştan reddetmek yerine detayları öğrenmeyi tercih ederim dediğim gibi. Ayrıca önceliğiniz aile ise çok güzel sonuçları olacak belki de aile için.
Hem konu sadece soyadıyla alakalı bir şey olsaydı şu zamana kadar sana ya da bana gelirdi böyle teklifler. Ne oldu? Gelmedi. Demek ki neymiş? Soyadıyla alakalı değilmiş. Gelinimin arkasındayım.
Hatun Gülşen gibi seksi. Yaptım tüm harcamaya değdi.
Böyle el ele diz dize böyle vıcık vıcık bir iki fotoğraf çeksin. Milletin dilinden kurtulak ya.
Kazım Papa, inanmayacaksın ama sana tüm kalbimle katılıyorum. Maalesef İfakat o kadar haklı ki. Senin soyadın Korhan olmasa Defne'nin de Efe'nin de umurunda olmaz.
Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hadi gelin üstüne bakmıyorum.
Ben karar vereceğim. Maalesef İfakat o kadar haklı ki. Senin soyadın Korhan olmasa Defne'nin de Efe'nin de umurunda olmaz.
Sana ben neler verdim anlamadın. Sana ben sever derdim al canımı. Yaralar diner derdim kan buladı. Gel al canımı.
Hocan ne diyor?
O istemiyor.
İstemiyor. Aferin kız. Aferin. Ha şöyle ya.
Sen ne diyorsun baba?
Sen başını böyle dik tuttukça o Ferit maymun gibi peşinden dolaşıcı.
Kim veriyor maaşını, ben mi Ferit mi?
Siz efendim.
O zaman ona göre davran.
Karanlık ama korkma, sarıl bana sevgilim, yazdığım son satır.
Sen nasıl bu kadar rahatsın ya?
Aynı şeyleri ben de yaşadım çünkü Ferit. İkisinin de suratına bakamadım. Kimseye bir şey söyleyemedim. Birazcık olsun beni anlamaya çalışsın. Bir kerecik.
Seni anlamak. Senin beni anlaman gerekmez mi acaba Seyran?
Kolaysa söyle hemen unuturum. Bir gün daha dayanmak zor. Yarın da sonum belli değil.
Olmuyor ama böyle Latif Bey.
Bence bunu bana değil, ağamın edep ve adap öğretmesi için size emanet ettiği gelininize sorun. Sakın beni de Sultan Hanım'la karıştırmayın. Sakın.
Eş zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon canım.
Çok güzel sonuçlar olacak belki de aile için.
Hem konu sadece soyadıyla alakalı bir şey olsaydı şu zamana kadar sana ya da bana gelirdi böyle teklifler. Ne oldu? Gelmedi. Demek ki neymiş? Soyadıyla alakalı değilmiş. Gelinimin arkasındayım.
Konuştun, kendin halledeceksin. Tamam?
Sen beni bir tanısan mı artık acaba ya? Hı? Ben yaparım diyorsan yaparım.
Alev aldı buralar. Alev.
Senin soyadın Korhan olmasa Defne'nin de Efe'nin de umurunda olmaz.
Ama iyi gelmeyecek. Eninde sonunda sen o eve döneceksin. Bu insanlarla aynı sofrada oturacaksın. Kaçmak daha iyi gelmeyecek.
Seninle tanışmak için iş bahanesi uyduran zengin züppenin teki.
Ya Ferit sen ne dediğinin farkında mısın ya? Evliyim ben seninle. Ya bu adam sırf beni beğendi diye neden görüşmek istesin? Niye bu kadar saçmalıyorsun?
Biliyorum ben bu tipleri Seyran.
Kişi kendinden bilir işi demişler.
Mükemmelim baby. Hatun Gülşen gibi seksi. Yaptığım tüm harcamaya değdi. Yerinde Türkiye'de Afgan kadar keyfim.
Çok güzel olmuşsun maşallah.
Vay vay vay, şuna bak. Yakışmış mı gerçekten?
Tabii ki.
No. Olmaz bu.
Yok, gayet zarif, hoş ve modern bir elbise.
Hayır. Dedim ya.
Aşkın peşinde koşturacaksan çok çok hızlı olman lazım. Koş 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 olana kadar. Koş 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 onu bulana kadar.
O zaman neden sonradan yan çiziyorsun?
Yan da çizmiyorum sadece. Yani zamanlamamız uyuşmuyor seninle.
Sana ben tutuşur kül olurum. Sürerim alayı.
İyi ol. Ferit Korhan.